Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Kendimize bir tane yeni oyun bulduk. Böyle bir tane pet şişemiz var. Onu ne adı?
Water Water. İsmi Water Water.
Hmm, Eren söyledi size. Şimdi onu oynayacağız.
Pati pati.
Hadi Eren'cim başla.
Ya.
Olmadı mı?
Olmadı.
Emir'de sıra.
O ne?
Olmadı mı? Şimdi Eren abi yapsın. Eren abi yaptı.
Oldu.
Bak.
Hı hı. Hadi yap bakalım Emir. <laughs> Emir yapamadı. O yaptı. Aferin sana.
Nasıl yaptı?
Sıra sende Eren'cim.
Emir yavaş yap.
Hadi sıra sende Emir.
O ne o ne?
Olmadı mı? Şimdi Eren abi yapsın.
Ben yaptım ben.
Hı hı. Hadi yap bakalım Emir.
On.
Tam Eren abi de sıra ama.
Emir dur.
Neden yapamadın Eren'cim?
Emir ikide bir atmaya çalışıyor.
Tamam, ver şimdi abiye.
Dikkatimi dağıtıyor.
Hadi başarmanızı bekliyorum artık. Neden yapamıyorsunuz?
Anne.
Emir, Emir. Tamam, şimdi ver abiye.
O dedi.
Ver abiye.
Ben de.
Emir de iki defa yaptı.
Aferin sana Eren. Oldu.
Aa.
Hadi ver abiye şimdi.
Yavaş Emir.
Ya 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 ya.
Aferin sana Eren.
Ya ben mi yapıyorum? O dedi.
Oo.
Bırakıyorum. O dedi.
Olmadı mı?
Evet.
Hadi abiye ver şimdi. Son kez yapalım.
Son kez çık Emir.
No, no.
Emir lütfen.
No, no, no.
Tekrar dene Eren.
Tamam.
Wow.
Tamam hadi yap, abiye ver.
Al.
O dedi, o dedi, o dedi.
Olmadı mı?
Evet, hadi.
Hadi ver abiye.
O.
Hadi getir abiye ver.
Emir bir dakika. Ver abiye, hadi son kez yapıyoruz, bitiriyoruz.
Emir bir dur yerinde.
Oley, aferin. Hadi hoşça kalın arkadaşlar. Emir'e desteklerinizi bekliyorum. Kanalımıza abone olun.